Adel, look. Buranın best seller'ıymış. Bakalım, deneyelim bir. Bunlar bu arada gerçek değil ha. Bunlar it's not real. Neyse Toko'yu. Baksana şunlar cake Adel. Sponge cake diyor. Şunların hiçbiri gerçek değil. Bunları sergilemek için koyuyorlar. Aynısından sipariş veriyorsun. Şunun içi resmen. O cookie mi acaba bilmiyorum ki. Sen şunları gördün mü? İçinde balık var sanki. Bunun fish mi var Adel içinde ya? It has <laughs> fish in it. Apple jelly. Apple jelly. Yeah, apple. Gerçek değil Adel. Gör Adel, look at this jelly. Yeah. Aa, şu çok güzelmiş Adel. Donut gibi bir şey bu. Ay o kadar. Diyorum ya bunların hiçbiri gerçek değil. Sadece bunlar maket. Nutella gibi baksana Adel. Çok güzel.
No, it's not Nutella. It's a steel chocolate.
Hadi gel senin şu Hello Kitty cracker'ını alalım gel. Ay şuradan girmemiz lazım. Ramen servis ediyorlar herhalde. I don't know. Şu da ramen. Hiç benlik bir şey değil. Alright. Evet, bugün de gene bir piknik yapıyoruz. Ben lahmacun getirdim, pide getirdim. Burada barbekü hazırlanıyor. Burada da barbekü hazırlanıyor. Bu etler pişecek. Bizim şurada da bir tane barbekü alanımız var. Burada da pişirecekler. Ben ama hani ne olur ne olmaz yiyemeyiz edemeyiz onların etini diye
Look at Selena, she's riding that one.
lahmacun getirdim. Ha?
Oh my. She's riding the small car. Oh, you brought the camera.
Yee, cheese guys.
Oh, I like the classic.
<laughs> Okay.
You have a wet towel.
I didn't bring.
Yeah, I usually bring it today. I forgot. Do you think Brian have it at home?
I will bring it. But Brian didn't have, I think. I will call Kerim, he can bring us.
Okay. Oh, you have it? Oh, yeah, you brought yesterday, right?
Yeah. Yeah.
Give me this box, please.
Of course honey. Thank you.
Thank you. 他那你要我弄什么？刚刚
I think that's it.
Eric.
Your favorite.
Come.
Wow, this is delicious.
Oh, looks so yummy.
Alo. Adel got my phone.
And pide here.
Hey, I got this one.
Oh, sesame.
You never tried this? You told me. You want to smell?
What's this?
Sesame leaf.
Oh, I forgot the sesame oil.
Sesame oil, I got it.
Oh, okay.
You want some onions?
You need to put something and you need to like use lemon. It will be much more delicious with that. Yeah, guys. Cheese. Patty. <gasps> Is it Tesla?
No, it's a Cybertruck.
Ha.
Tesla. You want more?
Hmm?
Andy, want more?
There's more cheese.
Okay.
Yes, I'll put it here inside.
Yeah, right.
Do I have to put it in the freezer? Really sweet, this one.
Why didn't you guys tell me so I could have brought something?
Oh, Brian, you did it yesterday.
It's okay, you have it too much.
No, but why didn't you tell me so I could have brought something?
Yeah, we have a lot because if we not enough, I'll tell you.
You don't.
Just one thing we don't have right now is a wet tissue.
Brian.
Oh, what?
Wet tissue, yeah.
What are those?
All okay.
Ing made, yeah, Ing got it.
The meat.
Did you know? Yeah, put the meat in. A little too much, maybe a little too salty.
No, I like salt.
I really thank it.
Just like this, that's it?
Yes. And usually we put this one together.
Oh, sorry. And I'm like, well, what do you guys do with the water? And they're like, they drink it.
We just think it's that's
Yes,
You know?
best for your health.
water is so good.
You know? So ever since then, I always drink it.
It's really good for your health. What are you doing?
I bring it, but she doesn't want a beer.
No, no.
Adele, do you want to eat pide? Adele, really cold. Bak sonra hasta olursun. You need to...
Adele, if you can call.
From where? Oh, DR. I thought you said Dior. Like the...
Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Bu Pottery Barn'dan sipariş verdiğimiz Adel'in çantalarını aldık. Size de göstermek istiyorum. Bu sırt çantası small size. Şöyle üstünde ismi de yazıldı. Arkası da şu şekilde. Buradan da böyle gözleri var. İşte su şişesini koymak için yerleri var. İçini de açalım. İçi de şu şekilde arkadaşlar. Şurada şöyle bir cırt cırtlı bölmesi var. Şu da beslenme çantası. Buna da ismi yazıldı.
Bu da beslenme çantası. Şunun içine hatta böyle <laughs> beslenme çantası.
Beslenme çantası Adel'den büyük.
Buraya ismin de yazılabilirmiş ama biz zaten buraya yazdırdık. Şuraya da suluk, işte su şişesini koymak için.
Ne yiyorsun sen? Nereden buldun onu?
Kraker yiyor.
Çaktırmadan da
Bunun hatta bir tane de kalem kutusunu almıştım. Onu en son videoda gösterdim galiba. Hatta bir dakika, onu bir daha bir göstereyim. Evet, bu su matarası. Dediğim gibi aynı. Bu da kalem kutusu. Hepsini aynı desen seçtik. Bu şekilde Adel'in okul seti tamamlandı. Şimdi bunlara sadece sticker yapıştıracağım. Şu ikisine. Su şişesiyle buna. Onu sipariş ettim. O da gelecek. Birkaç güne gelir herhalde. Bu şekilde böyle bir unicorn'u set yaptık Adel'e. Şimdi bunlar ne? Bunlar şu Adel'in üstte duran. Bu da Kerim'in.
Oh, Mommy, look at
Heh. Bu sene bizim 10. evlilik yıl dönümümüzdü. O yüzden Kerim'e özel bir şey almak istedim.
Did you watch our video?
Evet, son videomuzu izlediniz mi diyor Adel.
Oh, it's this game. This game is my favorite.
Yay! Evet, dediye göründüğü üzere PlayStation 5 aldık.
It's my, yeah, this one's my favorite.
Yay! Evet. Adel de oynar belki dedisiyle bunu. Ha?
Yeah, but I'm too little.
You are too little.
Yeah, when I'm a big girl.
Can you hold this one? Thank you so much.
So today, look at,
Okay. Şuradan kaldıracağız.
and
Evet. Aa, çok heavy Adel.
the weather's a bit rain.
So heavy.
Hey, Mommy, the weather's
Evet.
it's sunny.
Yes, Adel'in ki evet, bu Kerim'in PlayStation 5'i sonunda geldi arkadaşlar.
Favorite game. Yeah, this is my
Bu şekilde almış olduk. Evet.
favorite game.
Adel de dedisiyle oynar, tamam mı?
It's my favorite game, Mommy.
Kerim'de PlayStation 4 de var ama uzun zamandır tabii bunu bekliyordu.
And
Evet, PlayStation 5 oldu Adel'in. Dedisiyle beraber oynar. Sana bir tane daha bundan alırız. Bundan iki tane olursa dediyle beraber oynayabilirsin. Ya?
oh yay! The first daddy.
Alırız bir tane ondan. Evet, buradan kocacığıma nice senelere diyorum. İzlerse eğer. Kerim bizim videolarımızı pek izlemiyor. Niye izlesin? Sürekli bizi görüyor zaten. Ne yapacak videolarımızı?
And you're not watching my daddy's videos.
Evet, şimdi Adel'in bu da,
And my Anderson David's videos.
evet, bu da arkadaşlar Adel'e şey aldım. Göreceksiniz şimdi. Bir dakika.
It's what my belly husband has.
Evet. Adel'in arabası için perde aldık bak. Bunu takacağız.
Is there?
Aa, bir de benim şeyim de geldi. Süper. Bunu da kendime aldım. Hepimize hediye oldu Adel. Bu Adel'in arabasına takacağız. Adel'in camına takacağız. Güneş gelmemesi için. Benim bu Koreli arkadaşımın arabasında görmüştüm. Adel'in bale arkadaşı. <laughs> Ondan sipariş verdim. Ben böyle siyah bir rengini aldım. Made in Korea zaten. Kendime de bunu aldım.
Bu da benim Adel.
No, this is mine.
Bu ne biliyor musunuz?
Mine, mine, mine.
Bu işte küçük tüyleri almak için. Bir dakika. Ay bana kola al ne olur.
No.
Kolam yok.
I will. Daddy, Daddy, your PlayStation 2 is here.
Büyük.
Daddy, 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 Daddy.
Bir dakika. Size Adel'in Korece konuştuğundan bahsetmiş miydim? Adel artık Korece de konuşuyor. <laughs> İngilizce, Türkçe bitti, Korece başladı. Şimdi bu arada bugün bir de kendime şundan aldım. Bu Anastasia'nın kaş jeli. Bir tane gene bu Selena Gomez'in Rare Beauty markasının concealer'ını aldım. Gözaltı kapatıcısını. Geçenlerde Koreli komşum bana sağ olsun şu maskeleri verdi. En kısa zamanda bunları denemem lazım. Çünkü bunları çok sabırsızlıkla bekliyorum.
Mommy, let's open.
Tamam dedi, gelince açacağız. Bir de Amazon'dan şu maskeyi sipariş ettim. Cilt için. Bu Tea Tree Oil maskesiymiş. Bakalım nasıl olacak. Bir de bunu aldım. Şu Clinique'in benim klasik serumu. Geçenlerde de şundan sipariş vermiştim. Bu aslında Foreo'lar var ya cilt yıkamak için. Bende Foreo var. Ama bir tane de bunu söyledim. Bu Vanity Planet diye geçiyor. Ama bu cihazı 1-2 gün kullandıktan sonra bozuldu arkadaşlar. Bu banyoda cildinizi köpürterek yıkadığınız bir cihaz. Bunu iade edeceğim. Bir de onun şöyle bir cihazını aldım. Bu da şöyle bir başı var. Göstereyim size. Şu şekilde. İşte ciltteki ölü hücreleri falan temizliyor. İsterseniz kreminizi sürüp masaj da yapabilirsiniz. Ya da lifting etkisi var. Bundan memnunum. Bunu uzun, yani şöyle söyleyeyim. Bu cihazı 2 günde bir falan kullanıyorum. Bundan memnunum. Ama bunu iade etmem gerekecek çünkü bozuldu. PS5'ını açıyoruz.
But you can't when mommy,
Bu ne acaba? Bir şey çıktı ama hiç. Çok yaşa.
Daddy.
Ay hasta oldu Adel.
Kızım.
<laughs> Hepimizi hasta edecek.
I don't want to be sick.
Durun şunu çıkartamadım. Bir dakika.
I don't want to be sick.
Evet. Kontrol şeyi de. Buna ne deniyor?
I don't want to make mommy and
Joystick mi bu ne?
Joystick controller.
daddy sick.
Joystick controller. Ha bunu bunun üstüne mi koyuyorsun acaba? Ay sorry. Beyaz.
Oh, that's the control.
PS5 hep beyaz herhalde ha? What's happened?
You press the buttons and then you win.
Ha, Adel de oynayacak dedisi seninle.
And no, because I'm too little. Little kids, see, this is no playing. This is little kids can't play this.
Yeah, little kids can't play.
Water off in the mud. It's stuck.
No, there's no.